Araştırmalara göre çocukluk dönemi bir insanın en önemli dönemidir. Bu dönem büyüme ve gelişimin en hızlı olduğu yaşlardır. Erken yaşlarda yaşanan her olay kişinin tüm hayatı boyunca etkili olur. Zekanız, algınız, kişiliğiniz ve sosyal davranışlarınız bu dönemde epey şekil vericidir. Peki hiç merak ettiniz mi? Tarihe iz bırakan kişiler nasıl bir çocukluk dönemi geçirdi? Çeşitli videolarda çocukluk günlerine değindiğim tarihi kişilerin derlemesini yaptım. İyi seyirler. Öncelikle Cengiz Han'dan başlayalım. Henüz Cengiz Han adını almadan önce adı sadece Timuçin'di. Timuçin çocuk yaştayken babası tarafından sıkı bir askeri eğitim aldı. Bunun yanında babası onu zorlu şartlara alıştırmak için birkaç gün at üzerinde durmaya mecbur bırakıyor, kimi zaman ise yemek vermiyordu. Amaç onu yoksulluğa ve zor şartlara alıştırmaktı. Bunun yanında çocuk haliyle hayvan bile avlıyordu. Bir gün avladığı balıklar üvey kardeşi tarafından çalındı ve Timuçin buna çok öfkelendi. Öfkesini kontrol edemedi ve bu yüzden üvey kardeşini öldürdü. Evet, çocuk yaşta elleri kana bulanmıştı. Anlaşılan o ki intikam hissi onun çocukluğunda da mevcuttu. Bir gün kabile reisi olan babası Tatarlar tarafından zehirlenerek ölünce Timuçin daha 13 yaşındayken kabilenin başına geçti. Ancak yaşının küçük olması nedeniyle kendi halkı onu ciddiye almadı. Bu yüzden Targutay adında bir kabile reisi Timuçin'in kabilesini kendi bayrağı altında birleştirdi ve Timuçin'i esir aldı. Timuçin'in boynuna Kang adı verilen tahta bir boyunduruk takıldı. Küçük Cengiz Han bir çadırın içinde aylarca esir tutuldu. Bir gece başında bekleyen muhafızın başına boynundaki kang ile vurdu ve kaçmayı başardı. İşte bu kaçıştan sonra yıllarca mücadele verecek ve dünyanın gelmiş geçmiş en büyük hükümdarlarından biri olacaktı. Mustafa Kemal'in eğitim hayatını birçoğunuzun bildiğini farz ederek üstünde durmayacağım. Ali Rıza Efendi ve Zübeyde Hanım'ın Mustafa Kemal'den önce 3 çocuğu hayatını kaybetmişti. Bu yüzden aile tarafından Mustafa Kemal'e ayrı bir ilgi gösterilirdi. Annesi Zübeyde Hanım oldukça anaç, babası Ali Rıza Efendi ise epey bilinçli biriydi. Mustafa Kemal babasının ölümünden sonra dayısının yanına giderek köy hayatına atıldı. Burada çocukluğunu doya doya yaşayan Mustafa Kemal birçok hayvan besledi. Dayısı ona atış talimleri yaptırır, cesaretlenmesi için gayret gösterirdi.
Mustafa Kemal eğitim hayatı için Selanik'e döndüğünde ise gönlünde askeri okul yatmaktaydı. Annesinin karşı çıkmalarına cevaben evde ordu marşları söyleyerek geziyordu. Annesini ikna ettikten sonra ise askeri okula giren Mustafa Kemal artık tamamen kendini geliştirmeye başladı. Kitaplar okuyor, resimler çiziyordu. Daha çocukluk yaşlarında ciddi bir yapıya bürünen Mustafa Kemal artık toplumsal olaylara daha duyarlı biriydi. Ara ara Zübeyde Hanım'ın arkadaşları eve misafirliğe gelirdi ve kocalarından çektikleri dertleri anlatırdı. Sohbetlere kulak misafiri olan Mustafa Kemal, kadınların bu çilesine ve kadın haklarına hassasiyetle yaklaşmayı bu şekilde öğrendi. Öğrencilik yıllarında gazeteler çıkardı, şiirler yazdı, politikayla ilgilendi. Bu ve bunun gibi birçok olay onun kişilik yapısını çoktan oluşturmuştu bile. Adolf Hitler küçük bir kasabada dünyaya geldi. Annesi Clara dindar bir Katolikti ve düzenli bir şekilde kiliseye giderdi. Babası Alois ise sert mizaçlı, gizemli bir adamdı. Bir gümrük memuruydu. Ancak kesinliği belli olmayan bir söylentiye göre Alman istihbaratında çalışıyordu. Adolf, katı karakterli babasından sık sık dayak yediği için onunla iyi geçinemezdi. Bir döneme kadar başarılı giden okul hayatı belli bir zaman sonra başarısızlığa döndü. Sadece coğrafya ve tarih derslerini seviyor, diğer öğretmenleriyle anlaşamıyordu. Özellikle tarih öğretmenine hayranlık besleyen Adolf bu sayede milliyetçi oldu. Bu sıralardaysa resim çizmeye duyduğu ilgiden dolayı ressam olmak istedi. Ancak oğlunun bir devlet memuru olmasını isteyen baba, Adolf'un istekleri yüzünden ona dayak atmaktan geri durmuyordu. Adolf 13 yaşındayken babasını kaybedince hayatta kendini daha da özgür hissetti. Ancak bu sefer de ciğer hastalığına yakalandı. Bu yüzden okula bir yıl ara vermek zorunda kalan Adolf Hitler sonrasında maddi sorunlar yüzünden okula devam edemedi. Annesine bakmak için daha çocuk yaştayken inşaatta çalışmaya başladı. Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin çok sıkıntılı bir çocukluk dönemi geçirmişti. Annesi Supatulfa, Saddam'a hamileyken bir çocuğunu ve kocasını kaybetti. Ardından psikolojik sorunlar yaşayan Supatulfa, karnındaki bebeği de istemeyen birine dönüştü. İşte Saddam bu şartlarda kederli bir ev ortamında doğdu. Ardından annesi Saddam'ı dayısının yanına gönderdi. Saddam'ın dayısı Hayrullah adında aşırı milliyetçi bir subaydı. Saddam'a Irak hakkında bilgiler verir, ulusal kahramanlarını anlatır ve sen de böyle olacaksın derdi. Ardından annesinin yanına dönen Saddam için daha zorlu bir süreç başladı. Çünkü annesi eski kocasının kardeşiyle evlenmişti.
Amcası ve aynı zamanda üvey babası olan adam Saddam'a karşı gaddarca bir tutum içindeydi. Ona psikolojik ve fiziksel şiddet uyguluyordu. Saddam 10 yaşına geldiğinde dayısı Hayrullah ona bir tabanca verdi. Henüz bu yaşta kontrolden çıkan Saddam okulda öğretmenlerini bile tehdit etmeye başladı. Ernesto zengin bir ailenin çocuğu olarak Arjantin'in Rosario şehrinde doğdu. Annesi de babası da eğitimliydi. Arjantin'in önde gelen ailelerinden sayılırlardı. Yani Ernesto şanslı bir hayata gözlerini açmıştı. Ancak henüz 2 yaşındayken astım olduğu ortaya çıktı. Sık sık astım krizleri geçirdiği için okula geç başladı. Hastalığın getirdiği mahrumiyet onu derinden yaralamaktaydı. Henüz 10 yaşındayken teyzesinin gazeteci kocası İspanya İç Savaşı'ndan mektuplar ve fotoğraflar göndermeye başladı. Ernesto bu savaşta dönemin faşist lideri Franco ve Cumhuriyetçi güçlerin iç savaşına tanık oluyordu. Ernesto lise yaşlarına doğru bambaşka biri olma yolunda ilerledi. Öncesinde astım yüzünden birçok şeyden mahrum kalmıştı ve sanki o bunun intikamını almak istiyordu. Hastalığına rağmen rugby sporuyla uğraştı. Şiirlere ilgi duydu. Satranç turnuvalarına katıldı. Kitaplar okudu, fotoğrafçılık yaptı. Zekasıyla da diğer arkadaşlarından önde sayılırdı. Bunun yanında arkadaşları arasında pasaklı olmasıyla bilinirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın galiplerinden biri olan Stalin de zor çocukluk geçiren liderlerden biriydi. 7 yaşında çiçek hastalığına yakalandı ve bu hastalık yüzünde kalıcı izler bıraktı. Gürcü olduğu için okulda ırkçılığa maruz kaldı. 12 yaşındaysa at arabası kazasına kurban gitti. Ve bu kaza sonucunda sol kolu sakatlandı ve hayatı boyunca tam olarak iyileşemedi. 16 yaşında Gürcü Ortodoks Rahip Okulu'na gitmeye hak kazansa da burada otoriteye karşı baş kaldırıp huzursuzluk çıkardığı için okuldan atıldı. Devlet politikasına göre bir Osmanlı şehzadesi 5 yaşında eğitim ve öğretim hayatına başlardı. İşte Fatih Sultan Mehmet de bu yaşlarda padişahlığa hazırlanmaya başladı. Ancak çocukluğunda epey haylazdı. Hatta kaynaklara göre şımarık ve dik başlı olduğu yazmakta. Onu yola getirmekse hocası Molla Gürani'ye düştü. Mehmet'in babası 2. Murat, Molla Gürani'ye sınırsız yetki vermiş, sözüm ona eti senin kemiği benim demişti. Ve Molla Gürani ilk derse elinde bir sopayla geldi. Şehzade Mehmet bu sopayı sorduğunda ona, babanız serkeşliğinizi işitmişler. Eğer yine okumak istemezseniz emrettiler. Sizi bu sopayla yola getireceğim.
İşte Molla Gürani Şehzade Mehmet'i bir şekilde yola getirdi. Bunun yanında Mehmet dönemin en ünlü aydınlarından eğitim almaya devam ediyordu. Bu haylaz çocuk günden güne bilgiye aç olan birine dönüştü. Daha çocuk yaşlarında dillere, felsefeye, matematiğe, astronomiye ve tarihe ilgi duymaya başladı.